Çok kıymetli İstanbullular, değerli yol arkadaşlarım, partimizin çok kıymetli yöneticileri, genel başkan yardımcımız, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, kısacası halk için, hak için mücadele eden sevgili herkes ve elbette değerli basın emekçileri. Bugün biz arkanızda tabelasını gördüğünüz Atatürk Havalimanı'nın önünde basın açıklaması yapacak ve Atatürk Havalimanı'nı katlederek nasıl ihanet içinde çetelerin olduğunu gösterecek ve iş makinelerinin bulunduğu yerlerde sizlere açıklama yapacaktık. Ama ne yazık ki bugün ülkemizde kadınları, gençleri, mağdurları korumak yerine suçluları koruyan bir anlayış olduğu için iş makinelerinin nasıl Atatürk Havalimanı pistini yerle bir ettiğinin görülmesini istemediler. Suçluların, yani suçluluğun telaşı içindeler. Değerli yol arkadaşlarım, biz bugün tüm İstanbullular, doğa ve kent severler ve elbette Atatürk severler olarak dünyada ilk kurulan 10 havalimanından birinin Atatürk Havalimanı'nın önündeyiz. Ve Atatürk Havalimanı 1912 yılında askeri görevlerle, amaçlarla ilk defa uçakların inmesiyle hizmete girmişti. Kısaca hatırlayalım. 1953 yılında da inşaatının tamamlanmasıyla birlikte uluslararası uçuşa açılmıştı. Ve sonrasında pistler yetmeyince zaman içinde ek pist yapıldı. İhtiyaç oldu, pist yapılmaya devam edildi. Sonrasında kargo terminali açıldı ve yine devam ediyoruz. Sonrasında 1998 yılında artan yolcu talebiyle birlikte hatta ödüllü bir yarışmayla bir terminal binası yapımına başlandı ve sonrasında da olanları biliyoruz. 2000 yılında yeni terminal binasının açılmasından sonra 2002 yılında metro bağlantısı yapıldı ve 2019 yılında da İstanbul Havalimanı'nın açılmasını takiben tarifeli yolcu trafiğine kapatıldı. Malum pandemide Sahra Hastanesi açıldı. Açılabilecek onlarca yer varken bir pistin yarısı katledilerek Sahra Hastanesi açıldı ve 2022 yani bu yılda kargo uçaklarının İstanbul Havalimanı'na taşınması sağlandı. Sürece gelirken Atatürk Havalimanı'nın plan durumundan da kısaca söz etmek lazım. Değerli basın emekçileri, şu anda arkamızda bulunan alan 15 Haziran 2009 onaylı 100 binde bir ölçekli İstanbul Çevre Düzeni planında havalimanı lejantında kalmaktadır. Çevre düzeni planı hedefleri arasında havaalanlarının birbirleriyle koordineli ve birbirlerini destekleyecek şekilde kullanılması maddesi de yer almaktadır. Ve yine 10 Şubat 2005 onaylı 1/5000'lik ölçekli Florya Yeşilköy ve yakın çevresi MİP Havalimanı lejantında kalmakta iken 12 Mart 2013 tarihinde mahkeme kararı ile planın parseller yönünden iptal edildiği görülmektedir. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz değerli basın emekçileri? Birazdan ayrıntılarına gireceğim. Arkamızda çalışan iş makineleri hangi parselde, hangi yöntemle, hukukla çalışılıyor bilmiyoruz. Biliyoruz ama bilmiyoruz ama burada plan değişikliği yapılmadan hukuksuzca geçilmiş bir uygulama vardır. En başta bunun altını çizmemiz lazım. Yine değerli yol arkadaşlarım. Ve yine değerli yol arkadaşlarım, sevgili İstanbullular, Atatürk Havalimanı planlamasının alanının tamamı birinci derecede bir deprem bölgesidir. İstanbul'un deprem riskinin ne kadar yüksek olduğunu göz önünde bulundurursak, deprem anında ne büyük bir ihtiyaç olduğunun takdirini sizlere bırakıyorum. Yine ufacık bir kıyaslama yapacağım. Atatürk Havalimanı bölgesinde bir adet kuş göç rotası varken İstanbul Havalimanı bölgesinde 21 adet kuş göç rotası vardır. Ve yine Dünya örneklerine baktığımızda havalimanlarının ülkelerin stratejik değerleri olduğunu biliyoruz. Ve havalimanlarının mutlaka korunması gerektiğini de biliyoruz. Bir havalimanı elden çıkarılırsa eğer geri dönüşü oldukça zor. Pistleri kırılmadan muhafaza edilen yüzlerce havalimanı olduğunu biliyoruz dünyada. Bunun en yakın örneği komşumuz Yunanistan'da. Değerli basın emekçileri, Atina'da Ellinikon Havalimanı yetersiz kalınınca Eleftherios Venizelos Havalimanı yapıldı. Ve yine Rodos'ta Maritsa Havalimanı ihtiyacı karşılamayınca yakınlarında Rodos Havalimanı açıldı ve bunun olmasına rağmen 44 yıldır her iki havalimanı da aynen muhafaza edilmektedir. Ve asıl konumuza gelecek olursak, değerli yol arkadaşlarım, kıymetli İstanbullular, sesimizi duyan 84 milyon İstanbul Havalimanı'nın Atatürk Havalimanı ile beraber çalışamamasının ya da çalıştırılmamasının nedeni kesinlikle ve kesinlikle teknik nedenlerden kaynaklı değil. Teknik olarak uçuş koridorları istenildiğinde İstanbul ve Atatürk Havalimanlarının aynı anda çalışacak şekilde düzenlenebileceği biliniyor ve uzmanları da bunu çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Ve şu anda İstanbul Havalimanı'nın sadece %50'si inşa edilmiş durumda. İstanbul'daki havalimanlarının yolcu kapasitesine baktığımızda Atatürk Havalimanı kapatıldığında yılda 65 milyon yolcu taşıyordu. Sabiha Gökçen Havalimanı şu anda 35 bin yolcu taşıyor ve yapımı devam eden ek pistle birlikte bu kapasite 65 milyona çıkacak. İstanbul Havalimanı'nın mevcut kapasitesi şu anda 90 milyon. Bunu neden söylüyorum? Şu andaki halleriyle bile bu üç havalimanının mevcut kapasiteleri yaklaşık 220 milyon iken yapımını tamamlamak için, yani %50'yi tamamlamak için ekstradan 250 milyon avroluk yeni bir yatırım yapmanın gereksizliği ortada. Ama biz neden yapıldığını biliyoruz. Birazdan sizlere anlatacağım. Değerli yol arkadaşlarım, İstanbul Havalimanı'nın Kuzey Ormanları sınırında olduğunu söylemeye gerek yok. Kuzey Ormanları sınırında demişken Çevre Bakanı sadece doların yeşiline bakanları Atatürk Havalimanı'nda yeşeren fidanları görmek için sabırsızlanıyorum demiş. Buradan da ona şunu söyleyelim. Eğer fidan görmek için bu kadar sabırsızlanıyorsanız sizler, yazın cayır cayır yaktığınız, daha doğrusu yakılan ama göz göre göre çay poşeti fırlatmak suretiyle seyrettiğiniz yakılan yerlere o fidanları dikin. Değerli yol arkadaşlarım, bu havalimanının, yani İstanbul Havalimanı'nın yıkılması ve mevcut Atatürk Havalimanı'nın yıkılması ve mevcudun kalanının yapılmasıyla birlikte 8,4 milyar euroluk bir kayıp söz konusu. Ve ayrıca Atatürk Havalimanı çevresindeki otel ve ticari işletmelerin kaybı yılda 580 milyon euro. Ve ayrıca Atatürk Havalimanı işletmeye açık olarak kalsaydı eğer 15 bin kişilik ek istihdam olacaktı. Şimdi gel gelelim değerli basın emekçileri, yol arkadaşlarım, bu işler neden yapılıyor? Neden yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bir kez daha yüksek sesle haykıralım, bütün Türkiye, bütün dünya duysun. Suçluluğun telaşı içindeler dedim ya, saraydakiler ve bir avuç şürekası gideceklerini gördüler. Gitmeden önce beşli çeteler eliyle vatandaşın cebinden çaldıkları çalacakları bir kör kuruşu aktarmak için yapıyorlar. Çünkü Genel Başkanımız iktidara geldiğimizde biz haksız, hukuksuz yere yapılmış bütün işletmeleri inceleyeceğiz, denetleyeceğiz. Hak ettiklerinden bir kuruş daha fazla para yatırılmışsa hepsini alacağız demişti. Bunun korkusunu yaşadıkları için bir an önce İstanbul Havalimanı'nı Katarlı ve Suudi Arabistanlı işbirlikçilerine satmak istiyorlar. Ancak Katarlı ve Suudi Arabistanlı işletmeler ticaret yaparken ticaretlerini düşünmezler mi? Diyorlar ki elbette biz orayı alırız. Çünkü bu ülkenin milli değerleri, cumhuriyetin kurumları, yapılanlar uluslararası arenada peşkeş çekilirken talibi çok. Elbette alırız. Ama bizim orayı alabilmemiz için o bölgede başka havalimanı olmamalı. O nedenle Atatürk Havalimanı'nı kapatmalısınız diyorlar. O nedenle burayı millet bahçesi yapacağız adı altında Katarlı ve Suudi Arabistan'a peşkeş çekmek için İstanbul Havalimanı'nı kapatıyorlar. Ve bunu da sözde millet bahçesi yapacağız diyerek 84 milyonu bir kez daha kandırmayı deniyorlar. Kendileri çok kandırılıyor ya, 84 milyonun da kanacağını zannediyorlar. 84 milyon siz değil. Ve bunu da yaparken değerli yol arkadaşlarım, nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Ve bunu da yaparken dediler ya, millet bahçesi yapacağız diye. Biraz önce ne söyledim? Şu anda arkamızda kalan bölge plansız bir bölge. Bir yere herhangi bir şey yapmak için uzun uzun anlatmaya gerek yok. Planı yapılır, ruhsatı alınır. Kim yapacaksa eğer, hani yapılanın normal bir şey olduğunu kabul edelim usulen. Kim yapacaksa eğer şeffaf bir şekilde ihaleye çıkılır. İhaleyi kim alırsa gider ruhsat ve izinleri dahilinde bu işleri yapar. Şimdi arkamızdaki iş makinelerine dönelim değerli basın emekçileri. Atatürk Havalimanı'nın dönüştürülmesi projesi biliyoruz 2019 yılında duyurulmuştu. Çevre Bakanlığı tarafından düzenlenen ihale 29 Nisan 2022'de gerçekleştirilmiş. TOKİ'nin yürüttüğü ve İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ve Millet Bahçesi'ne ait sosyal donatılar inşaatları vesaire vesaire adlı ihale 6 inşaat şirketine davet edilmiş. Mişli konuşuyorum dikkat ederseniz. Bunların arasından en uygun teklif yapı ve yapı firmasından gelmiş. Gelmiş. Gelmiş de değerli arkadaşlar. Bu olanlara dair ne EKAP'ta bir ihale duyurusu, ne bu firmanın ihaleyi aldığına dair bir bilgi, ne ilçe belediyemizden, büyükşehir belediyemizden süreçlere dair yapılması gereken bilgi ve izinler yapılmamış. Ve bunlar yapılırken, hatta yapılmadan önce iş makineleri arkanızda gördüğünüz havalimanına girdirilmiş ve nereden yıkımı başlatılıyor? Pistlerden başlatılıyor değerli yol arkadaşlarım. Değerli yol arkadaşlarım, şunun altını bir kez daha çizelim.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Halkın Partisi olarak 84 milyonla ve 16 milyon İstanbulluyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün ismini taşıyan Atatürk Havalimanı'nı ne yaparlarsa yapsınlar, zaten bir an önce gidecekler ya, yıkmak istiyorlar. Yeniden Atatürk Havalimanı'nı zarar verenlerden hesap soracağız, bu bir. Bu işin arkasındaki siyasi iradeye hesap soracağız. Yasa dışı ve hukuksuz bir şekilde buraya iş makinesini sokanlardan hesap soracağız. Katarlı ve Suudi Arabistanlı her kim alıyorsa fakirin bir kör kuruşunu cebine atmak üzere buraya teklif verenlerden Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hesap soracağız. Ve değerli yol arkadaşlarım, Mustafa Kemal Atatürk'ün Milli Kurtuluş Mücadelesini başlattığı şu günlerde gençliğe hitabesinde ne demişti? İktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Bugün olduğu gibi ve biz de buradan diyoruz ki asla umutsuz olmayacağız. Asla umutsuz olmayacağız. Geldikleri gibi gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun.
Kabloyu al. Mikrofonu al.